Tamam mısınız? Değerli basın mensupları, önceki gün ulusal medyada Cihan imzalı olarak servis edilen bir haberde Marmaris Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Yönetim Kurulu üyeleri tarafından varlığı tespit edilen ve basında yer alan Atatürk resminin paspas yapıldığı haberinin yalan olduğu iddia edilmiştir. Daha da ileri gidilerek bu haberin bir gazete muhabiri tarafından uydurulduğu, bizim ağzımızdan olay yerine gittiğimizde böyle bir şey görmediğimiz yalanı yazılmıştır. Marmaris'te bir yerel gazetenin de internet sayfasında bu yalan habere yer verildiği görülmüştür. Şunu açıkça belirtmek istiyoruz ki, bir evin girişine paspas olarak serilen Atatürk resimli duvar halısı gelen bir ihbar üzerine Marmaris Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu üyeleri tarafından tespit edilmiş ve fotoğrafı çekilmiştir. Olay daha sonra basına yansımıştır. Marmaris Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri olayın basına yansımasının ardından olayın vuku bulduğu evde yaşayan ailenin bunu bilgisizlikten yaptığına inandığı ve ailenin daha fazla mağdur olmaması için olayın üzerine gitmeme kararı almış olmasına karşın ulusal basında sanki böyle bir olay olmamış da bunu bazı gazeteciler uydurmuş şeklindeki haber üzerine bu açıklama yapılması zorunluluğu duyulmuştur. Ayrıca sosyal medyada haberle ilgili olarak yapılan bazı yorumlarda Atatürkçü Düşünce Derneği Marmaris Yönetim Kurulu üyeleri için savcı mı, polis mi gibi ifadeler kullanılmıştır. Derneğimizin tüzüğünde amaç kısmında şöyle yazmaktadır. Atatürk'ün düşüncelerini, davranışlarını, savaşımlarını ve yapıtlarını inceleme, araştırma konusu yapmak, bunlara karşı girişim, adım ve akımlarla yasalar çerçevesinde düşün savaşımı vermektir. Atatürk'ü, yapıtlarını ve Atatürkçü düşünceyi yıpratmak ve kötüye kullanmak amacıyla yapılan her tür kalkışmaya, söz ve eyleme gereken yanıtı vermek, olumsuzluk ve aykırılıkları gidermek, Atatürk'ün anlayışının, düşüncesinin, ilke ve atılımlarının özünü tam anlamıyla açıklayıp değerlendirerek savunmaktır.
Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Atatürk'e yönelik olabilecek her türlü saldırıda gereken tepkiyi göstermeyi sürdüreceğimizi kamuoyuna bildiriyor. Bizleri yalancılıkla suçlayan ve bizim ağzımızdan çıkmayan sözleri uydurma bir şekilde yayınlayan gazete ve internet haber sitelerini kınıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa buyurun.
Peki yasal bir girişim yapacak mısınız efendim?
Ertuğrul Bey, yasal bir girişimde bulunmayacağız. Çünkü aile kötü niyetle yapmış değil. Yani bu cehaletinden kaynaklanan diye ben özellikle birkaç kez belirttim.
Hayır, bu haberi yalan haber diye yapan yayın kuruluşlarına.
Tabii onlara gereken şeyi yapacağız. Yani tekzip biçiminde e, ulaşılacak.
Ben maksatım yani aile değil de tabii yayın yapan bu şey.
Ha, tabii yayın yapan kuruluşa tekzip olarak bildireceğiz bunu. Zaten internet sayfalarına da göndereceğiz.
Başkanım bir şey sorabilir miyim? Siz bu e, haberi, yani Sözcü Gazetesi'nin haberini doğruluyorsunuz, öyle mi?
Tabii tabii.
Şimdi siz e, elinizde bir delil var mı? Bu ailenin bu paspası oraya koyduğuna veya o halıyı or- orada paspas olarak kullandığına dair, üstüne basıp ayağını sildiğine dair bir görüntü kaydınız veya kendisinden evet ben buraya bunu koydum ama yanlışlıkla koydum veya bilerek koydum gibi bir açıklamaları var mı?
Şimdi ben baştan bir daha anlatayım size. Bize e, bir duyarlı vatandaşımız geldi. Dedi ki şuradaki adreste e, böyle böyle bir olay var. Yani yerde paspas biçiminde Atatürk halısı. E, gittik bulduk. Muhtarlıktan adresi bulduk. E, gittik. Onun fotoğrafını çektik. Yani yere serilmiş Atatürk halısı. Altta da paspas var ayrıca. O paspasın üzerine Atatürk halısı konmuş. E, kapıyı vurdum ben. Kimse yok. E, daha sonra öğrendik ki anne e, yaşlı birisine bakıyor. Bir kız çocuğu var on üç on beş yaşlarında falan. Yani ya ilköğretim yedi sekizinci sınıfta ya da orta lise birde. E, daha sonra en son gördüğümüzde onu tespit ettik çocuğun.
yedinci sınıf.
E, ben paspası kaldırdım yerden, kenara koydum. Bir ya da iki gün sonra tekrar gittiğimde gene paspas yerdeydi. Yani o şekilde kullanılıyor. Çatı katında olduğu için başka biri de görmüyor. Üç daire var, ikisi boş. Birisinde tadilat yapılıyordu bir gidişimde. Diğer kapı da kapalıydı. Yani en üst katta sadece bu aile oturuyor. Kim olduğunu öğrenmeye çalıştık. Babasının gelip gittiği konusunda kuşkular vardı. Yani baba sürekli geliyor gelmiyor bilinmiyor. Anladık ki aile yani bilinçten yap, kötü niyetle yapmıyor. Yani Atatürk düşmanlığı olarak görmedik biz bunu. Herhalde dedik cehaletinden kaynaklanan bir durum. Ee, ama Son gidişimizde kızı gördük. Anlattım ben durum dedim. Kızım bak gene paspas orada yerde. Dedim kızım sen okula gidiyorsun. Atatürk'ün değerini iyi kötü öğrendin. Çocuk ağlamaya başlayınca biz bir yerde teselli ettik. Dedi ki bu senin suçun değil. Ee, annenin babanın bunu bilmesi gerekir. Yani Atatürk'ün e, resminin paspas olarak kullanılamayacağını anne baba çocuğun yaşına göre en fazla otuz beş kırk beş arasıdır. Yani göremedik çünkü. Anne gece geliyor. Baba belli değil. Marangoz yanında çalıştığını biz daha sonra yöneticiden öğrendik. Yönetici görmediğini söyledi. Çünkü üst kata çıkan yok. En üst katta. Yani birilerinin bunu getirip koyması, bunun komple olması mümkün değil.
Ali Bey,
Ben kaldırdım paspası yerden. Sonra gittiğimde tekrar paspas yere konmuş.
şimdi siz böyle söylüyorsunuz da ama apartman dairesindeki herkese sorduğumuzda bizim böyle bir halıdan, paspastan haberimiz yok diyorlar.
Biz de sorduk, haberimiz yok diyorlar zaten. Çünkü yukarı çıkan yok.
E şimdi apartman dairelerinin hiç kimse haberi yok, haberi yoksa koca apartmanda size bunu kim ihbar etti? Onun haberi nereden olmuş bir?
Ama en üst kat burası.
Burada bir soru işi. Evet, en üst katta kim çıkmış da onu görmüş de size
En üst kat.
Şimdi,
ihbar etmiş bir, birincisi bu. Yani bu çok önemli. İşin esasında siz o arkadaşı getirseniz burada konuştursanız belki daha etkili olacaktır.
şimdi tadilat için çıkılmış ya yukarıya.
İkincisi, evet.
O tadilatta bizim tahminimiz e, tadilatı yapan insanlardan birisi gördü. Hani daha sonra gittiğimde tadilat bitmişti. O adamlar tekrar geldi koydu falan desek ben de kuşkulandım ondan. O yüzden biz savcılığı aramadık. Basına bu yönde bir şey vermedik. Benim ilk açıklamamda da zaten ailenin cehaletinden kaynaklanan diyorum. Ama Atatürk'ü de paspas olarak koymak oraya çok çirkin bir davranış.
O zaman Sözcü gazetesi yalan haber yapmış olmuyor mu? Çünkü Sözcü gazetesinde fotoğraf altında yazan haberde şu yazıyordu.
Şimdi
Atatürk'ü paspas yapan zihniyet diyor. Böyle bir zihniyet o, o zaman orada yok. Orada sadece cehaletten dolayı neyin ne olduğunu bilmeyen bir aile var.
zihniyetin Türkçesi düşüncedir. Yani ben edebiyat öğretmeniyim.
Evet.
Öyle bir düşünce cehaletten kaynaklanan, düşmanlıktan değil de cehaletten kaynaklanan. Sözcü gazetesinin içerideki haberi doğru. Başlıkta sizinle ben dün konuştuğumda söylediniz. Sizin haberinizde de mesela bazı yerler kesilmiş, atılmış. Orada da sanki böyle bir olay olmamış gibi. Ben sanki orada böyle bir paspas görmemişim gibi verilmiş haber. Birisinde başlık abartmış, diğerinde de yok saymış.
Ama siz şimdi buna rağmen e, Sözcü'yü veya yalanlamıyorsunuz. E, Zaman Gazetesi'ni yalanlıyorsunuz.
Şimdi içerideki haber doğru. Sözcü'nün iç sayfa kaç? sekizinci sayfa mıydı? on birinci sayfa mıydı? Şu anda sayfayı hatırlamıyorum. Orada olduğu gibi vermiş ama başlığın biraz abartılı olduğu gerçek yani. Sizin de internet sayfası, sizin herhalde değil mi o? O internet sayfasında sanki böyle bir olay olmamış. Hiç böyle bir şey yokken biz e, uydurmuşuz gibi bir şey çıkmış.
Size kim ihbar etti bu olayı?
Vallahi bize telefonla iletildi.
Yani biz de gittik muhtarlıktan bulduk adresi.
Bilmiyorsunuz.
E, yukarıya çıktık.
Yani birisinin üzerine paspas olarak ayağıyla bastığını görmediniz.
Şimdi ayağıyla paspas.
Ona dair bir kanıtınız, bir şeyiniz
Görmeye ne gerek var ki? Görmeye.
Şimdi ben şöyle anlatayım. Bir daha size bakın.
veyahut şöyle bu ailenin, evet.
Kapının girişinde bu paspas var. İkinci gidişimde gene konmuş.
İşte buna dair iki kere gittiğinize, üç kere gittiğinize dair bir görgü kadın, bir deliliniz, bir video kaydınız veya benzeri bir şey var mı?
Benim indirmeme rağmen. Evet. Fotoğraf çekimimiz var. Biz
Var, kendimiz
Yani
arkadaşlar indirmişler onu.
tespit ettik. Yani kendimiz ilk gittiğimizde fotoğrafları çektik.
farklı günlerde çekilmiş fotoğraflarınız var mı?
Var.
Evet, videolar var.
İlk gidişte ben çektim.
Ee, yani ilk gidişimize.
Daha sonra arkadaşlar daha profesyonel. Ben çok anlamam çekmeyi.
Onları alabilir miyiz?
Tabii tabii.
Onlar, öyle bir görüntü varsa.
Aynı Sözcü Gazetesi'ndeki yayın işte aynı şey.
Tabii.
Hayır. Tek fotoğraf demiyorum.
İnternette var o.
Yani bir gün gittiniz, çektiniz, öbür gün gittiniz bir daha çektiniz ya. Farklı günlerdeki fotoğrafları.
Arkadaşlar bendekini de öbüründekini çekmişler.
Ali, Ali Bey, on üç on dört yaşında okula giden bir çocuk ne kadar nasıl cahil olabilir?
Ben çektim mi?
Yani cahil dedik de ha yani sonuçta nasıl cahil olabilir?
Çocuk değil ki babası yani koyan yani çocukla ne ilgisi var?
Hiç mi okulda öğretmediler mi?
İsmail Bey, yani o da eğitim sisteminin o da eğitim sisteminin rezaleti.
Kimdir ne değildir?
Yani Atatürk sevgisini veremeyen, o bilinci veremeyen bir eğitim sistemi var demek Türkiye'de. O kadar duyarsız.
Ya sonuçta Sözcü'nün geçtiği de haber yalan çıktı dedi. Bir ajansın yine ge- çıkma, geçmesi. Yok diye de geçebilir, var diye de geçebilir.
Yani Sözcü'nün başlığı konusunda belki tartışılabilir ama içerik olduğu gibi de o iç sayfadaki haber tamamen benim söylediğim şeydi.
Bence sizin söyledikleriniz hepsi yayınlanmalı. Ya da hiçbir şey yayınlanmamalı. Madem öyleyse.
O ilk e, birinci sayfada alt taraftaki haber işte e, büyük şeyle yazılan, pontularla yazılan haberde abartı olabilir ama içerideki haber tamamen doğru.
Çekip alınca öyle oluyor. Siz yine de iyi niyetle yaklaşıyorsunuz. Cehalet diye.
Ben şey yap sanmıyorum yani böyle
Sanıyorum öyle olduğunu düşünüyorum.
Şimdi ısrarla eğer koymaya devam ederse o zaman biz yanılmış olacağız.
bölücü ya da
Yani demek ki bu cehaletten değil zihniyetten olacak. Israrla koymaya devam ederse. Ama şu anda ısrarla kaldırılmış. Yani şu anda yok yerinde. Ama yeniden biz onun gene takipçisiyiz.
Yani bir gün kapının iç tarafına konmayacağını nereden biliyoruz?
İsmail Bey, biz çocuğu uyardığımız zaman ağlamaya başladı.
Biz onu, biz onu gene takip edeceğiz.
Ben emekli öğretmenim yani. Çocuğun en az e, suçlu olan çocuk orada. Onun için dedik kızım senin değil şeyin sorumluluğun anne babanın bunu düşünmesi lazım.
Tabii canım çocuk suçlu değil tabii.
Çocuk hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Verdim ben eline gene paspası. İçeriye dedim bu duvara asılır. Burada durmaz. Paspas olarak kullanılmaz bu. Duvara asılır. Çocuk aldı içeri götürdü ve ağlamaya başladı.
Ali Bey, son bir şey daha sorabilir miyim? Ben kızla da görüştüm, annesiyle de görüştüm ve bu halıdan haberlerin olmadığını ve e, ilk defa orada gördüklerini, kapıda gördüklerini söylediler. Yani bu konuda ne söyleyebilirsiniz?
Vallahi korkuyla herhalde inkar ediyorlardır. Yani bunun başka bir mantığı yok. Biz durup dururken hani Atatürk'ü paspas yaptırıp da böyle bir haber yaratmanın, asparagas haber uydurmanın derdinde değiliz.
Hayır, sizden önce birisi oraya koymuş olamaz mı?
Koymuş olsa bile bakın farz edin birisi koydu ve bize tuzak kurdu. Böyle bir olayı. Ben tekrar gittiğimde paspas gene yerdeydi. Kaldırdım ben. Orada bir ayakkabılık var görmüşsünüzdür. Portmanto gibi. Onun yanına koydum, yerden kaldırdım. İkinci kez gittiğimde gene yerdeydi. Ve oraya girip çıkan kimse yok.
Hani çatıda tadilat yapan adamlar yapıyor desek var var.
Yani buna dair bir kanıtınız varsa ben almak isterim.
Ben de çekmiştim yani çok anlamam fotoğraf çekmekten ama şuradan gösteriver fotoğraflardan. Benim çektiğim bir de kim çekti daha sonra gidip de bizim yönetimden arkadaşlar çekti ayrı ayrı zamanlarda.
Ben ben ben, ben de çektim de ya ben de çıkamadım.
Biz özellikle e, adliyeye bildirmiyoruz çünkü yani art niyetle yapıldığını düşünmüyoruz.
Buyurun.
Bildirmenize gerek yok zaten.
Öyle bir şey olsaydı
Haber olduktan sonra bildirmenize gerek yok.
yani savcılığın ya da onu haber şey e, ihbar kabul edip savcılık şey yapabilir. Ne zaman çekildiği falan da herhalde yüklüdür, bilemiyorum onun da tarihini.
Tabii o, o bilgisi vardır saatin. Başkanım biz iki avukata da danıştık bunu
Yazmıyor burada.
Ha, onu da
öncesinde.
He, onu da söylesene.
söyleyeyim ben size tabii.
He.
Ben e, derneğimiz üyesi iki avukat arkadaş aradım hemen bu olayın üzerine. Onlar dediler ki aynen benim dediğim gibi. Araştırın, eğer kötü niyetliyse adliyeye bildirelim. Yoksa aileyi mağdur etmeyelim dediler. Biz de yani iki üç sefer, ben üç sefer gittim en az, dört olabilir. Gördüğümüz aile çok öyle bilinçli birisi değil. Yani biz kötü niyet olarak görmedik. E, savcılığa gidip de mağdur edilmesini de istemeyiz onların. Ha, bu işi bilinçli, kötü niyetle yapmış olsalardı zaten bizim derneğimizin görevi Atatürk'ü savunmak.